Tekrar birlikteyiz. Sıra sonuna geldik. Bakın yine son doladım. Son buradaki iki tane ikili trabzanımı yapıyorum. Bakın. Geldim. Hiç zincir çekmiyorum. Burada ilk çektiğimiz zincirle bakın buradaki yanındaki ikili trabzanımızın şöyle ortasından giriyorum. İlmeğimi alıyorum. Buradaki ilmeğin arasından geçiyorum. Kilitliyorum onu. Sonra tekrar bu iki tane, şu bakın şu iki tane şurası ikili trabzanımız. Bu da diğer iki tane ikili trabzanımızın ortasına boşluğa giriyorum. Kilitliyorum ve yine aynı noktaya iki tane zincir çekiyorum. Doluyorum. Aynı noktaya, aynı şuradaki başladığımız gibi birinci, ikinci sıramızın başı gibi hemen yanına bir tane ikili trabzan yaptım. Bakın boşluklara iki atlıyoruz. Şu hatta şeye denk geliyor. Bu alttaki yaptığımız sık iğnemizin olduğu yerin üstüne gelen boşluk vardır bakın. Bu iki tane yan yana batıyoruz. Boşluk gözüküyor. Sonra iki tane yan yana var. Bu iki tane yan yanaların ortalarına batıyoruz. Şeylere bir sonraki ikiliye geçerkenki oluşan boşluğa batıyoruz. Doladım. Hemen boşluğa battım. Şey gibi, hanım dilendi bey beğendi gibi aslında. Bu üçlü değil, sadece ikili diyebiliriz. Bakın doladım. Hemen iki atladım. Alttaki sıradaki sık iğnemizin üstüne denk gelen boşluğa battım. Bir tık böyle hafif bir boşluk oluyor. Biraz filemsi bir havası oluyor. Bakın şöyle. Gördüğünüz gibi. Doladım. Doladım. Bakın burada köşemiz burada. Hemen onun yanına da. Yani dediğim gibi hanım dilendi bey beğendi gibi ama ikilisi. Aralarında zincir yok. Kendi aralarında şu kısımlarda. Sadece köşelerde var zincirimiz. O da neydi? İlk sırada 3 tane, diğer sıralarımızda 2 tane. Geldik köşe artırmamıza. Hemen aynı şekilde yine 3 tane ikili trabzanımızı yapıyoruz. 2 zincirimizi çekiyoruz. Yine aynı noktaya bir 3 daha yapıyoruz. Zincir çekmeden doluyoruz. Hemen yandaki boşluğa batıyoruz. 2 tane ikili trabzan yapıyoruz.
Evet. Bu sırayı da tamamladığımızda zaten benim ölçüme göre benim yaptığım şekilde iki sırayı tamamlamış oluyoruz. Böylelikle motifimizi, ipimizi kopartıyoruz, bırakıyoruz. İpimizin de bakın benim her motifimi bitirdiğimde arkalarını tertemiz ettim. Bakın şurası mesela başlama ve bitiş noktamız hiç belli değildir. Ben bir de tabii bunları ütüledim. Şimdi şu bir tek bu ütüsüz kaldı. Bu da bitince ütüleyeceğim. Hani size göstermek açısından böyle de tertemiz bir motifimiz oldu. Siz de öyle yaparsanız hani motifiniz elinizde bittiği anda hani ipinizi saklar gizlerseniz tertemiz de kalırsa daha sonrasında biraz böyle sıkıntı olmaz. Böyle motif şeylerin, örgülerin en zor kısmıdır o. En son ip gizlemek, işte iplerini temizlemek biraz zordur. Evet, bu sıramızı tamamlayalım. Bir sonraki videomuzda tekrar birlikte olalım. Kolay gelsin.